Eve, ocağa, hastalığa, şifaya, devaya, berekete, rızka, çoluğa, çocuğa, hanım. Yani İnna Enzelnâ'nın çözemediği bir şey yok. 200 sayfa sırf İnna Enzelnâ kitabı yazdım ben size ya. Nerede okuyan var mı? Elbisenin üzerine okuyup suyunu serpmesinden, seccadeye serpmesinden, nerede ne bereketinden, İnna Enzelnâ ne demek? Kadir Suresi, Ehl-i Beyt'in özellikle önem verdiği sure. Ehl-i Beyt imamları Kadir Suresi ile çok amel eder. Ölüye inna enzelnâ, diriye inna enzelnâ, çocuk doğdu kulağına inna enzelnâ, zina yapamasın diye. Zina yapamasın diye. Orada hepsi var. Çocuk doğdu inna enzelnâ. Abdest alıyorsun peşine inna enzelnâ. Mezara adam gömürsün. Efendi Hazretlerimizin hadis-i şerif var. Toprağa ne okuyorsun? 7 inna enzelnâ, kefenini bir kat açıp göğsüne koyuyorsun. İnna enzelnâ ne demek? Bu milletin İnna Enzelnâ suresinden ne haberleri var? Yani faziletini ne biliyorlar? Bir şey bilmiyorlar. Bilseler fakir kalır mı? Bu Müslümanlar aç açık kalır mı? Bu kadar itibarsız durumda kalır mı? Ölüler mezarda azapta kalır mı? 200 sayfa hadis dolu, hadis. Sırf Kadir Suresi. Say hadis. En sahih hadis. İnna enzelnâ rubul Kur'an. Kadir Suresi Kur'an'ın dörtte biridir.